İşte televizyonlarda izlediğimiz kadınla erkek tanışır, İtalyandır, çok yakışıklıdır, başlar pizza yapmaya, yemek yapmaya. O kadar etkisi var ki yemeklerin filmlerde, dizilerde ama daha çok filmlerde daha etkileyici yanı ortaya çıkıyor bence.
Yemek insanlığın en temel ihtiyaçlarından bir tanesi. Barınmak gibi, çoğalmak gibi. Ama sadece ihtiyaç olmaktan öte aynı zamanda kültürel bir şey. Ve yemek her zaman yemekten daha fazla bir şey. Cinsellikle ilgili, iktidarla ilgili, kültür neleri kapsıyorsa yemekte her zaman daha fazlası var yani. Bu yediğimiz yemeğin içeriğinden yenme biçimlerine, işte her sofranın sunumundan o sofraya kimlerin katılabileceğine kadar çok çeşitli boyutları var.
Bizde sofra kültürü çok var. Üstelik bizim kültürümüzde masada oturmak ve birlikte yemek yemek var yani. Bu Avrupa'da çok yok. Genelde insanlar dışarıda yemek yiyorlar, yalnız yaşıyorlar. Aile, birlikte yaşamak, yani belli bir yaştan sonra hiç kimse aynı evde yaşamıyor. Ben çok az tanık oldum Avrupalı bir arkadaşım, ailesi, annesi, babası, çocuk ya da kardeşler, karı koca sofrada yemek yiyor. Bize dair bir şey bu. Bunun da kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ha, iyi mi, kötü mü? Bu böyle olmak, böyle yaşamak, bu bir tür bağımlılık da getiriyor çünkü. Yani insanların birbirine karışması. Neredeydin? Akşam yemeğine niye gelmedin? Ben dışarıda yedim. Niye sofrada bizle yemek yemiyorsun? Yani bütün bunlar başa bela şeylerdir de yani. Özgürlüğü kısıtlayan, akşam yemeğinde sofrada bir araya gelmeler hem zor hem de iyi şeyler.
Bir filmde bir kamera bir sofranın üzerinden geçiyordu. Yiyecekler, içecekler falan işte oradaki bir kız hazırlamış. Salondaki herkesin içini çektiğini hissettim. O kadar iyiydi ki o görsel. Dolayısıyla yemediğimizde bile öyle bir şekilde onu gösteriyor ki zaten başarı da burada. Yani o kamera hareketi size o tadı aldırabiliyorsa bunu herkes yapamıyor.
Büyük Tıkınma diye bir film vardır. Marcello Mastroianni oynar. Orada ciddi bir gastronomi bilinciyle hareket ederler. 5 erkek olması gerekli. Bunlardan biri ciddi bu konuda çok fazla bilgisi olan. Bir yere giderler ve başlarlar yemek yemeye. Haz alarak ölüme gitmek. Yani çatlayıncaya kadar yemek üzerine. Bütün film boyunca yemek yerler ve yemeklerle ilgili konuşurlar ve bilgi verirler. O şuradaki yerden geldi, bu et buradan özel geldi, burada bunun yanında bu içilir diye. Ben çok etkilenmiştim ama o gün asla yemek yiyemedim.
Yemekle belki başka yönetmenlere göre biraz fazla ilgiliyim. Hem yemek yapmayı hem yemek yemeyi severim. Göbeğimden de anlaşılacağı gibi. Dolayısıyla filmlerimde yemek her zaman bir yer buldu.
İzlandalı arkadaşım var. Benim filmlerimi izlediğinde sofralara inanamıyor. Çünkü ben de onun filmini izlediğimde onun filmindeki kahvaltı sahnesine inanamıyorum. Masada ortada sadece tereyağı var ve reçel var yani. Siz böyle mi kahvaltı yapıyorsunuz diyorum. Evet biz diyor hayatımızda zaten zeytin görmedik.
Yenilen şeyler, o kişinin sosyoekonomik yapısı, sınıfsal durumu onunla da ilgili çok ipucu veriyor bize.
Bir hikaye anlatmaya kalktığımızda mutlaka bir yerinden yemeğe dokunmak zorundasınız. O insanların ne yediğini göstermek zorundasınız. İşte bir yumurta kırıp onu mu yiyor ya da işte peynir, ekmek, karpuz mu yiyor gazete kağıdı üstünde ya da işte lüks sofralar mı? Bütün o yemeğin hazırlanışı, tüketilişi bizim karakterlerimizin her şeyini ele veriyor.
Ben gerçekçi hikayeler anlatmayı seviyorum ve gerçek hayatta yemek ve içmek çok yer tutuyor. Bir akşam yemeğinde, bir meyhanede rakı içerken, meze yerken insan insana aşık oluyor. Ayrılıklar, buluşmalar hep yerken ve içerken oluyor. Haz, tatmak, duymak, koklamak, lezzet almak çok baskın duygular ve o anlamda sinemayla yemeği ve içmeyi çok benzetiyorum.
İnsanlar en dramatik şeyleri hep o sofralarda yaşıyorlar bir yandan.
Mesela en son Ferzan Özpetek'in İstanbul'la ilgili 3 tane kısa filmi var. Meze müzik muhabbeti. Şeyi görüyorsunuz yani dışarıdan biri olarak bunu izlediğimde bir şeye övgü bu. İstanbul yemeklerine, mezelerine ve bunu sinema başarabiliyor. O yüzden burada çok yakın bir ilişki var. Ama dikkat etmek lazım. Aç girmemek lazım bazı filmlere.